Herkese merhaba sevgili dostlarım. Bugün Max True adında bir calisthenics sporcusu, sokak sporcusu diyelim, street workout sporcusunu izleyeceğiz. Mükemmel performansa sahip ve girdiği setlerle dünyada nam salmaya devam eden ve sürekli Guinness Rekorlar kitabına girip orada çalışmalar yapan, yani orada rekor kırmaya yönelik çalışmalar yapan birisi. Şimdi 50 Muscle Up in a Row diye bir videosu var. Bunu yeni duydum ben. Bana canlı yayında söylemişlerdi incele diye. Bir bakalım dedim. Rusya'da da Ukrayna'da işte. Şimdi sete başlıyor bakalım. Güzel. Bunu yazması. Acaba belli bir süre içinde mi yapıyor? 5 dakika içinde? Sanmıyorum. 7 dakikalık video. Böyle hareketleri maksimum seviyede, maksimum performansa girdiğiniz zaman vücudunuz ağlıyor resmen. Harika bir bileşik egzersiz. Adam 11'de yorulduğunu göstermeye başladı. Ama nasıl gidiyor işte? Öyle bir kondisyon var ki. Yukarıda dinlenmelerini yapıyor. 14. Muscle up. Kollarını tam salmıyor. Çıktığında sadece dinlenirken tam açış yapıyor. Vay be, 50 muscle up. Güzel. Yarıya yaklaştı şu anda. Şimdi elini bir attırma olayı oldu. Sağ tarafa biraz daha yanaştırdı kendini. Büyük ihtimal orada el terlemesi olduğu için. Bakalım değiştirecek mi elini? Değiştirmedi. El sürekli döndüğü için çok fazla terleme yapıyor bunda. 22 tekrar. Tamam, bu tekrar aralığına alıştık. Genelde bu tekrarlarda görüyoruz ya da yapıyoruz. İşte bundan sonrası başlıyor. Teker teker. Aslında yapılabilecek bir şey de 50 tekrar yapamam şu anda. Öyle sanıyorum. Ve yüksek tekrara çıkıyorsunuz ya. Karın kaslarınız öyle bir ağrıyor ki. Kendinizi yukarı çekmek için karın kaslarınızı sıkıyorsunuz.
Şu an neredeyiz? Dakika 2.45 oldu. 27 muscle up. Bir yap, dinlen. İndiğinde hafif bir sallantı, kolları tamamen açmadan yukarı bas. Bak evet. Burada bacak lace'i çekiş yapıyor. O faydası oluyor yukarı çıkmak için. Bir de böyle dinleniyor. Bardan inmeden işte. Dur bakayım, burada bir şey yaptı. Bayağı bir yarım indi gibi geldi. Burada. Burada. Artık bayağı bir kitlemeye başladı kolları. Doğal olarak normal. Geçen videoma yazmıştı işte ne anlatıyorsun burada filan, merak ettim şeklinde. Ben de severek takip ettiğimi filan söylemiştim. Türkiye'de tanıtmaya çalıştığımı söylemiştim. Bunun gibi kaliteli sporcuları. O zaman videomu beğensinler filan dedi. <laughs> İşin şakası, videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu tür videolarına gelmesini istiyorsanız. Hem siz de yeni şeylerden haberdar oluyorsunuz ve maksimalleri görüyorsunuz. Maksimalleri görmek, biz de yapabiliriz bunu diyebilmektir. Acı çekiyor şu anda. Şu an 22. tekrarlarındaki yorgunluktaki gibi duruyor. Çok bir şey fark etmemiş gibi. Bu tekrarları çıkartmak için iyi bir karın kası gerekiyor, unutmayın. O bacakları taşımak çok zor bir süreden sonra. Her ayaklarını vurduğunda karın kaslarını sıkıyor orada. Mecburiyetten. Adamın kola baksana, gövdesi kadar ya. Mükemmel bir içerik. Artık tam basamıyor. Bakalım şimdi kaçta kitleyecek, ne kadar açıda kitleyecek. En mükemmel egzersiz. Bunu söyleyebilirim. Omuzlar, bisepsler, bilekler, arka kol, sırt, karın kasları, bacakları çıkarken sıkarsın anca öyle. 44'ü tamamladık. Süremiz kaç? 5 dakikada 44 muscle up.
Her 10 saniyede bir tane yapmış gibi bir şey düşünebiliriz ortalama. Her 8 saniyede, 7 saniyede bir tane. Şimdi çok kişi şöyle düşünecektir. O bara çıktıktan sonra yukarıda dinlenip ben de yaparım düşüncesi vardır da sen oraya çıktığında o kolun yine tartmayacak seni. O barda durmak çok zor. Bakın kola bakın. Gövdeye bakın, kola bakın. Mükemmel antrenmanlar yapıyor. Kollarını geliştirecek. 49. Bu sonucu yapamadı tekrar, merak ediyorum. Bak şimdi. Bak abi olaya bak şimdi. Adam 50 tane yapmak istemiş, 50. de bırakmış. Yapsa 53 yapar, belki 55 de yapar pozisyonda. Sadece 50'ye geldi diye bırakmış gibi bir olay olmuş. Buradan beni izlediği için Sercan Ulusoy'a teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala özellikle abone olun. Sercan kardeşime gelsin. Bak video. <laughs> Evet, şaka değil bunlar. Bunlar gerçek. Rusya'dan Sercan kardeşime selam. Kollarım ona borçluyum. <laughs> Her neyse, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ayrıca bu tür videolar bana da motivasyon sağlıyor. Umarım güzel, virüsüz bir yaz günlerinde bu tür setlere girmeye çalışırız. Belki challenge'lar yaparız. Bu challenge'larla da beraber videolarımızı birleştirip bir şeyler yaparız. Bardan inmeden yapabileceğimiz maksimum muscle up, dips, tek bar dips gibi şeyler yaparız. Bu tür şeylerin de gelmesini istiyorsanız yine beğenerek ve yorum atarak belli edebilirsiniz. Bu arada Instagram adresime de gelin. Orada da paylaşımlarım oluyor. Sercan Ulusoy Workout yazarsanız bulacaksınız. Hadi görüşürüz.